Merhaba Terazi Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler oluyor. Ee, öncelikle bu hafta karşınızda bir şey var ve size bir haber veriyor. Bir haber, bir mesaj, kılıç ası kartı çıktı çünkü. Ya birinden bir şey duyuyor olabilirsiniz, bir haber geliyor olabilir, bir süredir beklediğiniz. Bu tılsım üçlüsü kartıyla iş güçle ilgili bir haber olabilir. Ee, bir grupla ilgili olabilir ya da şöyle hani aile dinamiği olabilir, bu aileymiş gibi de bir enerji alıyorum. Belki bir gruptur, çalışma arkadaşlarınız olabilir, oradan bir haber al- al- alacak olabilirsiniz. Ee, evliliğiniz olabilir. Ee, ya böyle enerjiler alıyorum daha çok. Böyle bir gruptan bir haber alıyor görünüyorsunuz ve bu e, haberle hmm, bu habere karşı şeysiniz, başrahip noktasında şeysiniz. Başrahip yani aziz kartı e, şey noktasındasınız. Ya ben en başından beri aynı yerdeyim. Yani bu size gelen şey neyse bu grupla ilgili, bu şeyle ilgili. Ya ben en başında da böyle düşünüyordum. Şimdi de böyle düşünüyorum. Benim bu konuya karşı bakış açım belli. Yani ben netim konuya karşı dediğiniz bir noktadasınız. Ve biraz daha böyle hani e, net olduğunuz, yani benim e, bakış açım budur, benim şartım budur. Mesela bir iş teklifi geliyor diyelim. İşte ben bu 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 şartlar altında çalışabilirim ancak. Ya da ne bileyim bir aile diyelim bu dinamik ve siz işte ne bileyim eşinize şey diyorsunuz. İşte ben böyle biriyim, ben bunu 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 istiyorum evlilikten. Ben hayatın içinde, işte evliliğin içinde böyle biriyim. Ben de buyum kardeş tadında böyle bir enerjiniz var gibi. E, içsel olarak baktığımızda Kılıç Şövalyesi kartıyla çıkıyorsunuz. Gelen bu mesaj sizi içten içe böyle sinirlendiriyor, öfkelendiriyor ve zihninizi bulandırıyor olabilir. Aslında ne oluyor diye baktığımızda ay kartı çıkıyor. Aslında ne oluyor? Sanki e, hiçbir şey net değil. İnsanların yani burada böyle <laughs> gerçekten ay kartı çok korkunç. <laughs> Bu destede. Ee, işte burada bir kadın var gölden çıkmaya çalışan, o hayalet gibi falan. Kadınların şey maskeleri falan var. Ee, yani şey gibi biraz. E, Yani orada birilerini görüyor olsam da maskenin altında ne var bilmiyorum. Yani evet, sen bana bir mesaj gönderiyorsun kardeş. Sen bana bir teklifte bulunuyorsun. Kılıçasıyla sen bir şey başlatmak istiyorsun belki benimle ilgili. Ama ben net olarak görmüyorum. E, belli ki e, öfkelendiğinize göre belli ki hani temelinde güvende hissetmediğiniz, güvenli olmayan yerler var. Belki bu grup dinamiği, bu iş, güç ya da ne bileyim aile falan dedik ya, belki o hani kendinizi temelde güvende hissetmediğiniz bir e, yer olabilir belki de bu. Bu yüzden e, bir noktada işler daha böyle sizi gerecek, geriyor olabilir içsel olarak. Çünkü Kılıç Şövalyesi kartıyla böyle bayağı zihinsel bir savaşın ortasında görünüyorsunuz. Evet, dışarıdan insanlara karşı çok netsiniz. Ben buyum, ben şöyleyim, ben böyleyim falan dik durmaya çalışılıyor gibi görünüyor ama içten içe Kılıç Şövalyesiyle biraz şey, yani böyle bir zihinsel bir savaş veriliyor sanki. Nedir peki yani bu kılıçasıyla gelen şey ne? Bu mesaj ne? E, keşiş kartı çıktı. E, gelen şey e, muhtemelen biraz daha böyle hmm, şey dikkatimi çekiyor. Yani biraz böyle geleneksel bir yerden ya da ne bileyim geleneksel bir tatta bir mesaj gelecek olabilir arkadaşlar. Ya da ne bileyim çok geleneksel bir yolla bir mesaj gelecek olabilir ve e, çok biraz daha açalım bu kartı. Kılıç dörtlüsü. Mesaj şöyle arkadaşlar olabilir. İşte ben düşündüm, taşındım. İşte biz düşündük, taşındık. Gerekli incelemeler yapıldı. Ee, gerekli düşün, hani biz düşündük. Çünkü karşı taraf şey diyor, düşünüldü diyor karşı taraf. Ve e, bir sonuca, bir karara bağlandı ve karşı taraf böyle çok kendinden emin bir noktada geliyor gibi görünüyor. Kılıç dörtlüsü kartı falan da çıktığı için yani bayağı böyle e, tek başına kalıp inzivaya çekilip düşünmüş ve e, bir karar almış görünüyor. Bu karar noktasında da net görünüyor. Neyle ilgili? Valla zihinsel bir şey. Dedik hep böyle savaş falan çıkıyor. Tartıştığınız biri falan olabilir belki bu. E, artık hani bu suların durulması ile ilgili belki olabilir. Peki neden burada bir güvensizlik var? Ay kartıyla niye bu kadar bir güvensiz hissediliyor?
Kılıç sekizlisi. Çünkü çünkü duygusal olarak da pek güvende değilsiniz. Kılıç sekizlisiyle biraz şey bir yerde olabilirsiniz teraziler. Ee, şimdi burada e, tılsım üçlüsüne baktığımızda kadın sahnede ve işte çıplak e, görünüyor. E, ya sanki önceden bazı eylemlerinizi yapıyorken ya da ne bileyim bazı şeyleri eylerken çok daha rahat, çok daha özgür, çok daha böyle ya işte evet budur, ben de böyleyim, ben de şöyleyim mi çok rahat diyebiliyorken şu anda o kadar hani ben böyleyim, ben şöyleyim falan filan diyorsunuz ama bunu çok da kaygılı bir yerden yapıyormuşsunuz gibi görünüyor. Bunun sebebi kendinizi çok sıkışmış hissetmenizle ilgili. Muhtemelen e, duygusal olarak da karmaşık bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Hem duygusal hem de zihinsel olarak. E, bu sebepten ötürü biraz e, problem yaşıyor olabilirsiniz görünüyor arkadaşlar. Evet, yani garip bir açılımdı bu. Yani bir sonuca bağlanmıyor. E, sanki biriyle böyle karşılıklı konuşmaların olacağı bir hafta gibi daha çok. E, ve siz hani bu konuşmalar esnasında biraz daha böyle şey hissedecekmişsiniz gibi. Karşı taraf çok net e, geliyor. Siz de şeysiniz ya, bu mesele tamam evet sen çok net geliyorsun ama aslında o kadar net olmayan bir mesele ve çok da belirsiz bir yerde aslında bu mesele. Çok da güvenli bir zeminden gelmiyorsun. Sen düşündüm ettim falan diyorsun ama ben çok güvenli bir noktada değilim. Ben güvenli zeminde değilim diyorsunuz sanki. Evet, böyle bir açılım arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Ee, Instagram'dan da arkadaşlar bazen deste seç yapıyoruz. Bazen soru cevap yapıyoruz. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.